Herkese merhaba arkadaşlar. Biraz eğer geç başladıysam konuşmaya çok ama çok özür dilerim. Çünkü görmedim başladığını. O yüzden özür dilerim. Adımın neden şurada PS666 yazdığına siz hiç bakmayın. Adımla karakterim aynı değil. Bu neymiş? Bu ne? Hamburger Mr. Yok ya. Arkadaşlar ben banlandım. Banlandım derken mesela bak hangisine girelim? En sevdiğim bir oyuna girelim. Şu. Bak şu Skibidi tuvalet yazan yer. Tıkladım. Bak açılmıyor. Bak tıklıyorum şu an açılmıyor. Ses için çok ama çok özür dilerim. Şunu oynayabiliyor muydum? Onu seviyorum. Aa. Favorim. Favorilerime baksam mı ki? Neyse boş verin arkadaşlar. Ne oynayalım? Burada Bolt oynayalım. Please Donate'a girebiliyor muyum? Girebiliyorum da videodan sonra gireceğim. Biraz Robux alacağım yani eğer bana başlarsa tabii ki. AFK kalacağım biraz. Şimdi hadi şeye girelim. Neydi? Bolta Bolta. Arkadaşlar size bir soru sorabilir miyim? Ne zaman Skibidi Toilet 57 Part 2 çıkacak acaba? Bunu çok merak ediyorum. Aa, kırmızı takımda doğdu. Bu ne lan? Ne oluyor ne? Şu ortada şeyler. Ha, tamam. Aa, oyunum donuyor. Aa, ne oluyor lan? Ya bir de bu ses kalmamıştı ya. Arkadaşlar özür dilerim. Şu an saate de bakmayacağım. Bu neydi? Bu şey değil pardon. Arkadaşlar size bir şey gösterebilir miyim?
Bunu bilmeyenler için gösteriyorum. Bak. Şu var ya. Şöyle zıplayabilmesi için şöyle yapalım. Hop. Bakın. Bak bu normal bir şey, değil mi? Bak. Gördüğünüz gibi. Bak böyle bir şey. Bir şey değil yani. Ama eğer bunun ankorunu kapatırsam boink boink boink. Bak. Bak. Gördünüz mü? Zıplıyor. Ama ben eğer bundan elimde ne kadar varsa yaparsam ne olur? Bunun için çekiyorum bu ara. Gerçekten. Ya, bununla sona gitmemi istiyorsanız bu videoya en az 1 ya da 2 like bekliyorum. Eğer gelmezse yapmayacağım. Eğer gelirse yapacağım. Gerçekten gitmeye çalışacağım. Kesmeden, hiç sinir krizi geçirmeden, hiç ölmeden. Evet arkadaşlar, bu birazcık sakıncalı olacak ama bakın. Size sadece test olarak göstereceğim de binebilirsem bakın. Ne oluyor ya? Bak şöyle yaparsak donk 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 donk. Gördünüz mü? Arkadaşlar gidemiyoruz gördüğünüz gibi. Böyle bir sorun var. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Acaba ne olacak? Ne oluyor lan? Dur. Şimdi şöyle yapsak. Beyaz. Şunu beyaz. Şunu da beyaz. Ne yapacağımı ben de bilmiyordum. Aha. Evet oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Nereye şunu? Yerin altına ışınlandım. Eğer şu an şu zıplama bloğuyla sona kadar gideceğim videosu var ya. Eğer onu da çekeceğim bu ara. Eğer ondan sonra da ona da bir like gelirse sadece bak şununla sona gitmeye çalışacağım. Bak. 3 blokla bak. Tam şu kadar blok. Sadece bununla sona gitmeye çalışacağım.
Yok, öyle değil de biraz daha zorlaştıracağım. Şöyle ya da bir tane arkadaşımı çağırayım, beni sonuna götürmesini isteyeyim. Öyle de yapabilir. Mesela bak şöyle hazırlayayım. Bak şurada ben olacağım. Bak şurada ben varım. Beni korumaya çalışacak. O da ben de ona yardım edeceğim gemisini yapması için. Mesela şöyle bak. Ben harpun koyacağım. O bak tam şuna sıkacak. Hop gel. Hop sıktı ya. Hop bir başlatarak göstereyim. Bu buraya oturacak. İstediği şeyleri koyabilir. Bak. Şöyle hızlı gidecek. O yüzden de bak ben de şurada oturuyorum. O beni sürükleyecek, beni sonra götürecek. Bakın böyle. Öyle yapacağım. İsterseniz eğer bunu arkadaşımla sona gitmemi istiyorsanız bir like, eğer zıplama bloğuyla sona gitmemi istiyorsanız 2 like. Hadi seçim yapacağım. Robux, bir de bir tane Robux çekilişi yapacağım. Şu 300 altın. Bana isminizi yazmanız yeter.
Alo. Aleykümselam abi.
Göndereceğim.
Yok dayım yok burada.
Robux'uma yazık olacak ama sizler için yapacağım.
Yok yok dayım.
Yani sadece tam yorum yazabilirsiniz adınıza.
E olsun. Peki burada olunca ne oluyor ki?
Mesela şöyle
He, yeni geldi dayısı dün sabah.
hediye olarak 45 mi?
Sağ ol, Allah razı olsun. Yok yok, çok şükür he. Bunu almış da dayısı sıcaklardan.
İki tane satın al.
Diyor ki çok serin.
Bir tanesi kendine bir için, bir tanesi de bir arkadaşın için.
Diyor ki bizim evimizde vardı diyor, şey vardı diyor bizim evimizde.
Mesela şu.
Ha, klima vardı diyor. Bizde yok sıcak diyor.
Benim en yakın kankam. Veysel
Aynen vallahi billahi.
06 yedek.
Ben diyor geri gidiyorum diyor. Burada vallahi diyor yapalım sıcaklarda vallahi diyor.
Buydu ismi. Heh, bakın bu. Benim kankitom. Mesela adınızı yoruma koyarak yapabilirsiniz.
Vallahi.
Ve kanalınız varsa abone de olacağım. Merak etmeyin.
Öyleydi abla vallahi da. Şu an şimdi oturuyor öyle yapıyor.
Hadi bir tane bir şey, yani bu video bu kadardı arkadaşlar. Bugün çok bir şey yapmadım diye düşünüyorum. Ama sadece bu videoya birkaç like gelse zaten 1-2 söylemiştim.
Abla vallahi hiç bilmiyorum. Ablam da ablam aradı beni de. Dedim bilmiyorum abla vallahi dedim. Ben çalışıyorum dedim. Ben de çocuklarla uğraşıyorum.
Bir de adınızı yoruma yazmanız yeter.
Gelemeyeceğim abi dedim.
Heh, uçarak kaçacağım bu videoda.
Bilmiyorum abla dedim. Ben gelemezsem ben alacağım dedim. Yok dedim yok senin halan gelir o sağ olsun.
Evet arkadaşlar. Hadi görüşürüz demem lazım artık sizlere.
Soruyor da işte en son ablamı arayacaktım da abla ben gelemezsem böyle böyle sen toplayıver diye.
Çünkü gideceğim. Hadi küstüm. Hop nasıl gitse.
Öyle mi? Ha.
Siz artık gidebilirsiniz ama sonuna kadar seyretmek istiyorsanız da seyredebilirsiniz.
Ya iyiyim dedim, ben aradım canım. İyiyim dedi, ha, çok şükür dedi, iyiyim, kalktım ayağa dedi.
Hadi bye. Bye.